Ah, o zaman yayılarak oynuyor muyuz?
Oğlum ben yatıyorum lan.
Ay.
Ben de yatıyorum bu arada, çaktırma.
Oo mor. İsmail mi?
Lan ben AFK'ydım ya. Şaka yaptım ya, ne AFK'sı.
Her Türk ya.
Gel o zaman İsmail'i yenelim. Top bir gitsin abi. Siz bir gidin kendinize gelin orada. Lan top gitsin diyorum, top geliyor ya. Benim boostum yok ha. Kurtaramam. Lan onlar da atamıyormuş zaten.
Pardon Muhammed abi.
Erme abi gözünü seveyim artık vurma ba.
<laughs> Özellikle seni vuruyorum ha.
Erme abi her maç bana bir nebze. Yürü git lan buradan. Al bak.
Ulan ya Muhammed ya.
Ya Erme abi.
Oğlum niye kap?
Erme abi gözünü seveyim. Bak gözünü izle.
Bak olaya bak.
İzle bak bak bak.
Çarpıştık.
Bak ya. Bak. Erme abi atmış. Erme abi git oyununu oyna. Sinirliyim sana. Abi o zaman ben o topa vurmaya geleyim mi? Ha, vuramadı o topa. Güzel. Lan buna vurdu. Her tarafa roşata. Oğlum kurtarak diye attım topu.
Ya bir kere atlamadan.
He ya. Tam 2-0 avans verdik hadi. Yayılarak oynamamamız lazımmış. Dik oturuyorum hemen.
Ben de dik oturuyorum canım.
<laughs> Ben de. Nasıl patladı ya? Aha gol. Dedim bak bak. Abi dik oturunca nasıl atıyoruz ya?
Hala yayılıyorum.
<laughs> Tamam biz dik oturalım o zaman. Uy ne güzel uçmuşum be. Ne güzel gülüyor kurban olduğum. Uy Tolga abi. Ben nasıl asist yaptım lan?
Güzel.
Pim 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 uça uça golü izlemeye geliyorum. Bak, İsmail izletiyor bize. O zaman ben de.
Abi amına koyayım bana vurdun olsa tutardım köpek gibi.
Oğlum
Bilmiyorum ki.
gerizekalı bu adam ya.
Güzel ver.
Yemedik değil mi?
Ya.
Tweetler. Tweetler sakin ol abi.
Abicim şaka mı bu ya?
Yok gerçek. O yüzden lütfen istiyorum.
Bu kadar avans vermeyecektik.
Abi benim isabette çok felaket sıkıntı var ya.
Anlaşmıştık. Abi çok çünkü şey bir bastı mı boost'u bırakmıyor. Azıcık bırak. Bağımlılık yapıyor sende.
Abi peki Fennec farkını hissettin mi?
Baya.
Bayağı.
Vurdun mu Ahmet?
Al abi.
İyisin oğlum. İyisin be oğlum.
Abi vur deyince vurasım geldi. İzliyoruz pozisyonu. Tolga abi burada bana dedi ki vur. Ben de dedim ki ayıp diyor.
Ay be diyorum.
Aybo Aybo diyen.
Ayıp, ayıp, ayıp oluyor, ayıp oluyor. Tamam 2-0'dan 3-2 hadi.
Ayahuasca. Yusuf Güney Ayahuasca çayı.
Hop nasıl? Ah be. İkincisi tuttu onu ya. O zaman bu çok güzeldi.
Nasıl? Kale boş, kale boş.
Sizinkiler
Of.
<laughs> Onu da atamıyor da.
geri geri mi attın oğlum sen?
Sektirdim lan topu duvardan.
Oğlum manyak yemin ederim ya.
Bak. Bak şimdi.
Topa vurmaya gidiyordum bir baktım ne yapıyor bak bak.
Ya,
Allah'ın çılgını.
atamıyordu da.
<laughs> Evet. Yine isabette bir problem var Erm abi. Onu bir çöz. Abi nasıl yedik lan onu?
Yani
O zaman İsmail'e araya alıyoruz.
Muhammed abi bende.
Bende lan bende. Ulan çılgını. Soldaki vurur dedik.
beraber.
Yok soldaki vurur dedik. Kuralları çiğneme Erm abi.
Aa, Erman abi.
Kurallar sayesinde ayaktayız.
Sen daha var.
Ben de abi sakin ol.
Abi sen daha var.
İkincisi sizde olmalı ama. Tamam abi sakin olun. Sakin olun. Sakin olun.
Bunu kim havada sektirdi? Onu bulun.
Yani
Ya İsmail ya.
sakin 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 sakin.
Erman abi roketi girdi.
Erm abi roketlik girmişsin. Ayıp oluyor. Hiç bizi çağırmıyorsun.
<laughs>
<laughs> Niye öyle güldün? Komik mi?
Ya İsmail. Ya İsmail.
Tolga abi. İsmail Tolga abiye taktı.
Oğlum ya. Herkes takıyor ya.
He ya sen ne takılır takılır.
Televizyon bakıyor ben.
Hiç. Abi üçümüz nereye gidiyoruz? Kaleyi kim koruyucu?
Yedik.
Yemedik yemedik sakin oğlum. <laughs>
Tam vuruyordu, vuramadı, bir şey oldu.
Uy teneffüs ne güzel orta be.
Topla neler yapılabilir? Hiçbir şey.
Ya bir şey yapılamıyormuş.
Yeter vurmayın, yeter, yeter, yeter.
Tolga abi sende.
F4 olsa çoktan çekmiştim ya. Ta çekiyorum lan. Açıyorum lan.
Önder ne yapıyorsun?
Oğlum benim tenebris.
Tolga abiymiş lan. Oğlum arabalar aynı olunca karıştırıyorum ya. Vurdun onu. Çok vurdun. Ben böyle düzelteyim.
Sana pas attım, sana pas attım.
<laughs> Bu takım oyunuydu böyle. Biz tik taka seviyoruz yani. Bak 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 adam vurup çekiliyor. Al diyor. Ölümüne.
Az önce.
<laughs> Sakin ol abi.
Ayağım çok acıyor.
Sakin ol. Tamam ben de. Sen sakin ol, o iş bende.
Bu kadar belli etmemeye çalıştım da çığlık atasım var.
<laughs> Abi benim boost yok ya. O zaman kurtarırım.
Olmasam da atarım.
Olmasan da olur yani. Olmasa da olur. Abi ben azıcık bir boost alayım gözünü seveyim.
Ben ayağımı vuruyorum, sen bana diyorsun. Yok, oyunu kazanmaya çalışıyorlar. Ya oyun senin ayağımda daha mı?
Abi ayağını niye vuruyorsun ki?
Doğru.
Of.
Helal lan Tolga abi. Midler vurdun onu. Helal lan sana.
Güzel pas.
Hop. Şey yapamadım.
Dokunsaydım duvara dokunurdum.
Evet abi ama dokunamadım ya. Lan nasıl gol o? İsmail gaza geldi. Ama boş. Hadi atalım. Yeter bu kadar. 5 tane attık. İlla 10 atamamamız şart.
İsmail gol izletiyor. Sıçtım İsmail ağzına.
Gerçekten bu arada sıçtık ağzına.
Her golü izleteceğim.
Her golü izleteceğiz abi.
Gece 37 saniyede ne kadar gol atabilirim ki?
Yani olsun. Bir rövanş teklif eder, orada atar, orada izletiriz. O derece yani. Lan oğlum nasıl gol?
Her golünü izletecek.
Ya karaktersizler ya. Abi İsmail senin ağzına sıçayım ama ha. Çete yazalım ya. Çete yazak ya. Ben o kadar hızlı yazamıyorum şu klavyeyle. Susa yazardım. İsmail amına koyayım.
Klavyen Q mu?
Q'da kullanamıyorum ya. Abi onu kurtaramam ha. Gol yok değil mi?
Ya abi.
Abi. Ne oluyor? İsmail mi attı yine? Amına koyarım ha. Tamam atamamış. Rex atmış. Erm abi senin gol atman gerekiyor. Tolga abi pardon. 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 Benim kaleyi korumam gerekiyordu ama olsun.
Ya abi.
Tolga abi sinirlendi, alt F4 atmaya çalışıyor. Lan ne oluyor?
Ay git.
Abi. İki kişiyi patlattım abi, sakin ol. <laughs> Öcünüzü patlatarak aldım.
Rövanş lan, gelin lan. Adamsanız gelin lan.
Harbiden rövanş bu arada ya.
Korkaklar kaçar bu arada. Bırak şunları gay rengi.
Tabii karaktersiz İsmail. Oğlum sen kimsin ya? Gözünü seveyim.
Bir de TR yapmışlar. Bu TR'yi bu renkle mi temsil ediyorsunuz?
Rövanş. Hiç. Pembişler ya. Rövanş gel lan. Rövanş gel rövanş. Bu sefer ağızlarına sıçacak abi. Dik otur. Vallahi dik otur. Evet geliyorlar.
Abi adamların piklerine bak. 12 12 12.
Abi işte biz Pink'ten kaybediyoruz ya.
Kesin internet kafede oynuyorlar bunlar.
Hani fasting. Bu saatte.
Ya oğlum.
Yok ben interneti bu kadar iyi mi lan?
Sabit olur yani.
Atak için orta açtım abi. Sadece bu ama. Başka bir şeye gelmedi. Sakin ol Sinder abi.
Lan vuramadım.
Helal lan terörist.
Terörist abinin orada olduğunu biliyordum. Yeter abi bak çok saçma zıplaşıyorum artık. Bıktım. Bezdim şu an.
Yani iki.
Ah be, üçü birdenmiş. İsmail.
Ya ben bunlara çok uyuz oldum ya.
Gerçekten şu an uyuz oldum.
Ya izletiyor bir de piç ya.
Pembe İsmail. Gay İsmail gel. Gel. Gıcık oldum şu an. Harbi çok gıcık oldum.
Bunlar kesin internet kafe. Bu arada ben bu Rex ismini 50 kişide gördüm. İnternet kafenin ismidir bu.
Tolga abi sen de.
Ya bu arkadaş.
Rastlanklermiş. Ama arkasında Tolga abinin geldiğini gördüm. Hadi. Kaleye niye gelmiyor? Git buradan git. Hı. Oğlum çarpışma gözünü sevdiğim. Vurdum. Hı.
Oğlum.
Hadi.
O zaman.
Çok iyisin be.
Tolga abi.
<laughs>
İzle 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 izle.
Aa geçtim lan. Aa bunu ya siz niye geçiyorsunuz?
Ya izle izle izle.
Hadi ben geçtim.
Oğlum ben reflekse hemen geçince izle dedim zaten.
Ben de reflekse geçtim valla.
Tamam ben izleteceğim hadi.
Ya ben bu el çok ya hiç vuramıyorum ya topa.
Ağzına sıçayım şansıma bak şunu. Ya şunun şansa bak ya. Abi şansa bak, vurduğum top çarpıp girdi ya. Hadi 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 hadi. Atacağız bu soruna. <laughs> Karaktersiz kuş. Vur sen. Adama vurdum direkt.
O Erma abi.
Olur bir olsun orada.
Uf.
Helal be. Geçmeyin.
Geçmiyorum abi.
Of.
İzleyeceğiz. Üçümüz birden izleyeceğiz bir de.
Nasıl seri geçmiş ben neler. Tolga ya.
Ya. Bekle bu arada. Ben geçmeyeceğim. Heh. Tamam. Şimdi oldu.
Buna koyayım.
Vurdun. Ters taraf. Ben de vuramadım. Abi o çocuk da orta olarak gelir ha. Aha. Hadi bakayım Tolga abi.
Sen de abi.
İzletiyoruz.
Çok iyisin be.
Şurada bir de şöyle şov yapayım. Oh, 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 oh. <laughs>
<laughs> Bizim takım geçmiyor.
İzliyoruz abi.
<laughs>
<laughs> Yoy, bak. Fış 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 fış.
Ben de.
Hadi abi.
Öyle niye ötesi kadar zaten.
<laughs> Sakin olun abi. O top bende.
Düzgün. Düzgün.
Devamını yapamadım ya. <laughs> Yüksek kaldı. Boostum yok. Boostum yok. Boost ver. Tamam, o ıskaladı. Tamam. Eminder abi sakin ol. Tamam, ıskaladı.
Zor ismi.
Zortingen gel buraya. Al sana.
Çok iyisin Muhammed.
O zaman gol. Ah be.
Gol mü lan? Direkt kaleye girecekmiş gibi.
Açtım.
Abi içeri gelirse
Açtım. Hadi be.
Bak bak bana oynuyor piç.
karaktersiz kuş ya. Alın o zaman.
Al işte bu.
Vur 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 vur. Karaktersiz ne oldu? Geçmiyoruz abi, geçmiyoruz. İsmail de izliyor. Göt.
İzle izle.
<laughs> Uf, yalnız gol gol bu arada. Ne oldu lan karaktersiz İsmail? He. Aşırı şey oldu.
Daha bir çirkefleşti.
Abi sinir bozurlar. O zaman al.
Gönder Tolga. Tolga nerede lan?
Evet, alakasız bir yerde.
<laughs> Vurdun ona. Oy güzeldi bu arada. Güzeldi.
Uzaklaştırdım.
O zaman gol. Gol. Vurdun. Aha.
Çok iyisin be.
<laughs> Karaktersiz İsmail. Abi herkes izliyor şu an. <laughs> Erma abi ayıp oluyor bak.
Abi <laughs> vallahi yerim çarptı.
<laughs> Tolga abi sinirlendi. İsmail falan yazıyor. <laughs> Ne oldu lan?
Hadi bakayım.
Şey yapın mod kiloma sizi yiyeceğim.
Oy Svinder abi. Svinder abi de tilt olmuş. Belli.
<laughs>
Uçuyor falan çünkü. Abi ben dur salladım. Heh. Oğlum ne oluyor ne oluyor manyak. Ne oldu buna mı vuruştu? Tolga abi sakin ol dayı. Yemeyecek yemeyecek. O iki taneyi biz şey olarak yedik.
Ez ez.
Kameraya doğru şey yapıyoruz. Lan. Heh. Uy.
Arkadaşlar ana menü yapın. Küfür etmeyin.
Evet ödül alacağım. Nasıl siktik ama diyor. Uy, rövanş geldi bu arada.
Rövanş atıyor.
Ya, yenilen pehlivan güreşe doymaz.
Hiç.
Hiç sabaha kadar sizinle mi oynayacağız?
Hiç.
Allah Allah ya. Aa kutu geldi. Kutu açacağım. Garaj. Envanter. Kutu.
Hadi abi şu şeyleri eşleydik ya.
Neyi?
Çevrim içi maç kazanları.
Hey ya. <laughs> Bunları bir eşleyek abi.
Bak sen şimdi aldın bir el sonunda benimki.
Lan araba çıktı.
Ne çıktı?
Takumi.
Ha dandik o ya. Ha Takumi güzel.
<laughs> Abi Takumi'yi göstereyim mi?
Ben de RTX Takumi.
<laughs> RTX Takumi var.
Ben geliyorum arkadaşlar.
Okey.
Tolga abi bu.